Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ile ilk günden itibaren oldukça başarılı bir çalışmamız oldu. Sivil Toplum İçin Destek Vakfı'nın bize sağladığı bilgi akışı, gelen başvuruları değerlendirmedeki yardımları bizim için tamamıyla işi yapabilmemizi sağladı açıkçası. Çünkü bunları bizim yurt dışından verimli bir şekilde gerçekleştirmemiz pek mümkün olmayacaktı. Sivil Toplum İçin Destek Vakfı bize müthiş bir hizmet sağlıyor diyebilirim aslında. Başka türlü adlarını dahi duyamayacağımız pek çok kurumla birebir tanışma imkanımız oldu. Yaptıkları çalışmalardan müthiş etkilendiğimiz çok sayıda kurum var. Transparan bir bağış platformu yaratmamızı sağlıyorlar. Gelen bağışların nasıl aktarıldığını, daha sonra o bağışların nasıl sahada kullanıldığı ile ilgili raporları bizim donörlerimize son derece profesyonel bir şekilde raporlamamızı sağlıyorlar. Dolayısıyla Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ile çalışmaktan son derece gururluyuz. Kendilerinden aldığımız destek sayesinde biz de bağışçılarımıza en iyi şekilde çalışmalarımızı aktarabiliyoruz.